Arkadaşlar bugün olduğumuz e, Ankara Yayıncılık Türkiye geneli ikinci denemesinin çözümlerini yapacağız. yedinci sınıf denememizin kodunu A N K yirmi iki sıfır dört. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuzda bir sayı doğrusu üzerine ipler uzatmışlar. Kırmızı ipin boyu kaçmış? yirmi dört. Mavi ipin boyu kaçmış burada arkadaşlar? on dört. Şimdi kırmızı ipimizin şu parçasını bulalım. Bakın bu otuz ikiden yirmi altıya kadar burada e, ne kadar fark var? altı birim. Şimdi altı birim burada, altı da burada. Bu on iki birimi burada harcadım. yirmi dört olduğuna göre burada kaç kaldı arkadaşlar? on iki birim. Eksi yirmi altıdan on iki birim sağa doğru gidersem burada kaç olur? Eksi on dört olur. Yani B kaçmış burada? Eksi on dört. Şimdi devam ediyorum. Bakın yirmi dörtten on dörde kadar on birim var. Yani buradan buraya kadar on birimmiş. O zaman şu parçaya dört kalır. Bakın burası dörttür. Burada sekiz birimi harcadığım zaman buraya kaç kaldı arkadaşlar? altı birim. Ben on dörtten altı birim sağa gidersem ne olur? yirmi. Demek ki A neymiş burada? yirmiymiş. Bana A ile B'nin çarpımını soruyor. Yani yirmi ile eksi on dördü çarptığım zaman ne olacak? Eksi iki yüz seksen olacak. Yani cevabımız neymiş burada? Adana'ymış. Arkadaşlar ikinci sorumuzda tam ortadan katlandı falan diyor. Bakın daha iyi anlatmak için ben şuraya sayıları yazdım. Şimdi tam ortadan katlanırsa eksi on iki ile eksi sekiz birbirini götürdüm. Eksi on bir ile artı yedi denk gelir. Bana diyor ki ha, eksi yediyi soruyor. Şimdi artı altı ile eksi on denk gelecek. Artı beş ile eksi dokuz denk gelecek. Artı dört ile bakın artı dört ile kim denk gelecek? Eksi sekiz. Yani artı dörde karşılık gelen sayı neymiş? Eksi sekiz. Sonra ne var? Artı üç ile eksi yedi gelecek bakın. O zaman e, eksi yediye karşılık gelen sayı nedir? Artı üçtür. E, bunların çarpımını soruyor. Yani eksi üç ile eksi sekiz ile artı üç çarparsa ne oldu? Eksi yirmi dört. Bir kontrol edelim eşit mi diye. Bakın bununla bu gider. Bununla bu gider. E, bununla bu gider. Tam buradan katlanmış olur. Evet doğru, sıkıntı yok. O zaman neymiş cevabımız bizim? Denizli'ymiş. Şimdi üçüncü sorumuzda da şöyle bir durum var. Yani karşılıklı yüzlerine birbirine eşit olan diyor. Yani bunun dengi olan sayıyı bu taraftaki yüze yazacağım. bir virgül sekiz demek arkadaşlar nedir? on sekiz eksi bir bölü dokuzdan ne yapar? on yedi bölü dokuz yapar. Bakıyorum burada yok zaten. Şimdi şunu bulalım bakın. dört yüz seksen üç eksi kırk sekiz bölü doksan yapar. E, bu da ne yapar? dört yüz seksen üç, dört yüz kırk üç, dört yüz kırk, dört yüz otuz beş, dört yüz otuz beş bölü doksan. Arkadaşlar bunu sadeleştirdiğiniz zaman ne olur? yirmi dokuz bölü altı olur. Yani cevap ne olacak burada? Ceyhan olacak.
Arkadaşlar burada da küçükten büyüğe doğru sıralayın diyor. Bakın bunun cevabı artı on altı olur. Bunu yazalım. Bakın burada üst çift, yani kuvvet çift ama parantez içinde olmadığı için bu nedir? Eksi kırk dokuzdur. Burada zaten üst tek olduğu için eksi yüz yirmi beştir. Burası parantezin dışındaki tek kuvvet olduğu için nedir? Eksi sekizdir. Şimdi kontrol ediyorum. Küçükten büyüğe dediği için en küçüğü kim burada? Eksi yüz yirmi beş. Yani en başta sarı olması lazım. Bakın şunu eledim. Sarıdan sonra ne gelmesi lazım? Bakın eksi kırk dokuz, yani pembe. Sarıdan sonra pembe olacağı için o zaman bunları da eledim. Pembeden sonra ne gelmesi lazım? Bakın eksi sekiz. Yani burada e, koyu sarı, açık sarı gibi de. E, o zaman ne olacak bizim cevabımız burada? Bakın Bursa olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada e, yıllara göre kar zarar durumunu soruyor. Yani herhangi bir işlemimiz yok. Hangisi negatif hangisi pozitif onu bulacağız. Bakın burada parantez olması için bu eksidir, zarardadır. Bu artıdır, kardadır. Bakın kuvveti tek olduğu için zarardadır. Kuvveti çift olduğu için artıdır. Zaten bu tabanı pozitif olduğundan dolayı eksi olması imkansız, artı olmak zorunda. O zaman ne oldu? iki bin yirmi ile iki bin on sekiz yıllarında nedir bu adamlar? Zarardadır. Yani cevabımız burada bizim Bursa olacak. Şimdi altıncı soruda da işte çarklar dönüyormuş. Şu kartların ikisine birden işlem yapılmış ve buradaki işlemler ne olacak? Kullanılacak. Yani sayıları burada biz denk getireceğiz arkadaşlar duruma göre. Adam diyor ki iki kartın da denk geldiği dilimlerdeki işlemler yapıldığında diyor sonuç en az kaç olur diyor. Şimdi ben burada en küçük sayıları oluşturmaya çalışacağım. O zaman şöyle yaparım arkadaşlar, bakın. Ben eksi beş eksi iki ile çarparsam artı oluşur. Eksi beşin karesini alsam artı oluşur ama eksi beşin küpünü alırsam bakın ne olur burada? Eksi yüz yirmi beş olur. Birinci sayım eksi yüz yirmi beş. Şimdi ikinciyi de çok küçük almam lazım. Ben ikincinin karesini alsam artı olur. Yani dördün küpünü alsam yine artı olur ama ben dördü eksi iki ile çarparsam ne olur? Eksi sekiz. Küçük bir sayı elde ederim. Buraya da eksi sekiz yazacağım. Toplamı ne olur arkadaşlar? Eksi yüz otuz üç olur. Yani neymiş ya burada? Yedinci sorumuzda terazilere e, karpuzlar koymuş ve bunların yanına birer tane kavun eklediği zaman hepsindeki gösterge eşit oluyormuş. Ve daha sonra eklenen kavunların e, kütlelerini soruyor bana. Şimdi şöyle bir durum var. Yani buradaki hangisinin ölçüsü en azsa eklenen kavun en fazla olması lazım. Şimdi burada ne var mesela? beş tam üç bölü sekiz. beş tam üç bölü sekiz burası. A ile B'yi bir karşılaştıralım. Daha sonra ne var? Bunu tam sayılı kesire çevirirsem beş tam iki bölü beş olur. Bakın şunların paydalarına eşitleyeyim. Burayı beş ile, burayı sekiz ile. Ne oldu burası? beş tam on beş bölü kırk olur.
Diğeri de nedir? beş tam on altı bölü kırk. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani şu anda B'deki ölçü A'dakinden fazladır. Ama kavun eklendiği zaman ikisi eşit olduğuna göre demek ki A'ya eklenen kavunun ağırlığı nedir? B'ye eklenen kavunun ağırlığının daha fazla olması lazım. Yani A B'den büyük olmalı burada. Bakın şunlar gitti zaten. Bir de ne var? Şu var. Bakın bu ikisi gitti. Ne kaldı? A ile D kaldı geriye. Şimdi şuna gelelim. Bakın burada iki tane yol var. Ya sayının tamamından elli üçü çıkarırsınız veya beş tam derim. Virgülden sonraki sayının tamamından virgülden sonraki devretmeyeni çıkartırım ve doksan yazarım. Aynı şeydir bu. Buradan oldu beş tam otuz dört bölü doksan. Şimdi burada şunu yapalım. Yani e, mesela beş tam e, on altı, kırkta on altı ile bunu eşitleyelim. Nasıl eşitleyebilirim? Paydasını üç yüz altmış yapalım. Yani birini dört ile birini dokuz ile genişletelim. Ne olur? E, beş tam bunu dokuz ile genişletirsem üç yüz altmış, doksan altı kere dokuz eder yüz kırk dört olur burası. Bunu dört ile genişletirsem ne olur? beş tam yüz yirmi, dört kere dört on altı, yüz otuz altı bölü üç yüz altmış olur. Şimdi baktığımız zaman e, şu anda e, nedir? B'nin e, ağırlığı daha fazladır. A, C'nin ağırlığı daha azdır. E, şimdi burada e, C'nin ağırlığı azken B'nin ağırlığı fazlayken eklendiğinde eşit oluyorsa demek ki C'ye eklenen kavun B'den daha büyük olmak zorunda. O zaman ne olacak burada cevabım benim? E, Denizli olmak zorunda arkadaşlar. Devam ediyorum sekizinci sorumuza. Şimdi sorumuzda e, boncuk e, mesela burada B tabelasının solunda olduğu için boncuk ne oluyor? Burada eksi dört yazıyor. E, boncuk A tabelasının sağında olduğu için ne var burada? Artı beş var. Yani e, tarif edilen o. Şimdi diyor ki bana boncuk diyor bulunduğu yerdeyken diyor yedi santimetre sola kaydırılırsa, yani ben boncuğu buradan alıp yedi santimetre bunu taşırsam buraya gelir. Şu şekilde şurada olur benim boncuğum. Ve e, boncuğumun A arasında olan mesafe şurada iki olur. Yani beş buradan geldi. yedi olmasın iki geldi. Şimdi boncuğum A'nın iki santim solunda olduğuna göre A'da görünecek olan yeni sayı eksi ikidir. Boncuğum B tabelasının bakın dört, dokuz, iki de burada on bir santimetre solunda olduğu için B'de görmem gereken sayı kaçtır? Eksi on bir. E bunların çarpımlarını soruyor arkadaşlar. Şu çarptığım zaman ne olur? Artı yirmi iki olması gerekiyor. Yani cevabım burada benim Denizli olacak.
Dokuzuncu sorumuzda şöyle bir etkinlik yapmış bu adam. Sol uçtaki sayı taban olacak. Bakın şuraya kısaca yazdım ben. Sağ uçtaki, uçtaki sayı da kuvvet olması gerekiyor. Üst olması gerekiyor. Bakın burada örnek vermiş. Yani örnekler çok çok önemli. Sol tarafta eksi iki, sağ tarafta üç olduğu zaman neymiş? Bakın eksi iki üzeri üç. Şimdi diyor ki bana başka bir çubuk varmış ve bu çubuk bu cetvel üzerine yerleştirildiğinde sonuç seksen bir olmuş. Bakın seksen bir olması için ne olması lazım? dokuz üzeri iki olabilir. dokuz üzeri iki olduğu zaman şu demektir. Bakın sol uç dokuzda, yani eksi dokuz üzeri eksi iki desek daha güzel olacak şu şekilde. Bakın eksi dokuza eksi iki dediğimiz zaman sol uç eksi dokuzda sağ uç ikide olur. Ve bu aradaki mesafe ne olması lazım? on bir birim olur. Yani Denizli oldu. Veya ne olabilir arkadaşlar? Eksi üçün dördüncü kuvveti olabilir. Eksi üçün dördüncü kuvveti yaptığımız zaman ne olacak burada benim cevabım? Ee, bir ucu eksi üçte, bir ucu dörtte olması lazım. Yani aradaki mesafe yedi olur. Başka bir şekilde üç üzeri dört olabilir. Yani bir ucu üçte olursa çubuğun bir ucu dörtte. Yani bu uzunlukta bir çubuk da konulmuş olabilir buraya. Aradaki mesafe birde olabilir. Ama bakın burada beş olması neredeyse imkansız. Cevap neymiş o zaman? Bursa olacak. onuncu sorumuzda sıralama sorusu ve çok güzel bir soru. Yani şekilleri sayı doğrusu üzerinden büyüklük küçüklüğüne göre yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şey şu. Bu yeşil olan nedir? Devirli ondalık sayı çevirirken ne yaparım ben? Sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkartırım. Yani on altı eksi sıfır bölü virgülden sonraki devreden kadar dokuz, virgülden sonra devretmeyen kadar sıfır. E, devretmeyen olmadığı için ne yapıyorum? sıfır atamıyorum. Yani bunun sonucu neymiş? on altı bölü doksan dokuz. Şunu bulalım arkadaşlar. Ben bunu dört ile genişleteyim. Bak ne oldu burası? on altı bölü yüz. Yani şimdi şöyle bir durum var. İlla ki biz sıralama yaparken payda işlemek zorunda değiliz. Payı da eşitleyebiliriz. Şimdi mesela burada payda işlemek çok zor. Yani biri altı, biri doksan dokuz ama payları işlemek daha kolay. Şimdi ortadaki sarının pay, payını da on altı yapayım ben. Bakın bunu on altı ile genişletirsem ne olur? on altı bölü doksan altı olur. Şimdi baktığım zaman paylar eşitlendiğinde, bakın hepsinin payları eşit. Paylar eşitlendiğinde ne olur arkadaşlar? Paydası büyük olan daha küçük olur. Yani o zaman on altı bölü yüz en küçüktür. Yani mor olan nerede olacak? En başta olacak. Yani bu ikisini eledim. on altı bölü yüzden sonra küçük olan kim var burada? on altı bölü doksan dokuz. Yani yeşil ortaya gelecek, sarı en sağda olacak. Neymiş o zaman cevabımız bizim? Denizli olmalıymış.
Şimdi arkadaşlar burada e, çok soru soruldu. Yani on birinci soruyla alakalı işte burada iki pi r var falan denildi. Şimdi burada iki pi r olması önemli değil. Bu bir formüldür. Yani iki pi r dediğimiz zaman iki çarpı pi çarpı r. Yani adam zaten pi'yi vermiş. Bakın pi yerine üç yazacağız. R dediğimiz şey de bizim nedir? Yarıçapımızdır. Şimdi şu turuncunun yarıçapını bulalım. iki çarpı pi çarpı r. Bakın pi yerine üç yazdım. Bunların çarpımı kaça eşit olmalıymış? Bakın on beşe eşit olmalıymış. Buradan altı çarpı r eşittir on beş ise r ne olur buradan? on beş bölü altı. Sadeleştirirsem arkadaşlar üçe böldüm beş, üçe böldüm iki. Yani R'yi ben burada iki buçuk alabilirim. Nedir o iki buçuk? Bakın şurası iki buçuktur. iki buçuk. Sıfırdan itibaren bu tarafa geldiğim zaman da burası iki buçuktur. Yani eksi iki buçuk diyebiliriz. Şimdi şunun e, yarıçapını bulayım. Bakın iki çarpı pi çarpı r kaçmış? dokuz. Buradan altı çarpı r dokuz ise r ne olur? dokuz bölü altı. Sadeleştirirsem ne oldu? üç bölü iki, yani neymiş? bir buçuk. bir buçuk diyelim. Yani şuraya kadar olan kısım neymiş arkadaşlar? bir buçuk. Şurası. bir buçuk. Sıfırdan itibaren eksi bir buçuk. Yani adam bana diyor ki e, C A üzerindeki bir noktaya karşılık gelir. Yani şuradaki bir noktayı soruyor bana. Ne olması lazım? Eksi bir buçuk ile eksi iki buçuk arasında olması lazım. Olamaz diyor. Bakın şimdi. Eksi yedi bölü beşi düşünelim. Ne yapar? Eksi e, tam sayılı kesir. bir tam beşte iki. Bakın şimdi şöyle yapalım. Yani bu adam şu anda bir buçuktan daha küçük bir sayı. Yani ne olması lazımdı? bir buçuktan biraz daha böyle solda olacak. Yani bir buçuk, bir nokta altı, bir nokta yedi gibi iki, iki buçuğa kadar devam etmesi lazım ama bunun bir tamımız var. Burada da ne olması lazım? Yarım olması lazım. Arkadaşlar şimdi beşte iki buçuk olsaydı bu adam tam yarım ederdi ama yarımdan daha az. Yani bu adam şurada buraya kadar bile gelemiyor. Yani nerede kalıyor bu adam? Bakın e, A noktasına gelemeden buralarda bir yerde kalıyor. Bakın burada direkt olarak cevabımız zaten Adana çıktı. Yani gerisine bakmaya bile gerek yok arkadaşlar. on birinci soruda ne olması lazım? E, bir buçuk ile iki buçuk arasına düşmediği için A B üzerinde kalır. Yani A şıkkı nedir burada? Olamaz. Diğerlerine bakmam. Şimdi arkadaşlar bu sorumuzda da şu var. Sayıların yerleri değişmeyecek. Sadece işaretlerini değiştireceğim. Soldan sağa doğru, küçükten büyüğe doğru sıralanacak ve en az olması isteniyor. Yani burada negatifleri ne kadar çoğaltabilirsem sayıların toplamı o kadar azalır. Bir kere burada eksi yapmak zorundayım. Bunu da eksi yapmak zorundayım. Çünkü bunları eksi yapmazsanız yedi beşten küçük değil, beş dörtten küçük değil.
Bunu da eksi yapabilirim bakın. Burayı artı yaptım. Bunu da artı yaptım. Bunu da artı. Ha şunu düşünelim. Mesela ben burada dokuzun işaretini eksi olarak bırakamaz mıydım? Bırakamazdım arkadaşlar. Neden? Çünkü siz buraya eksi dört yapmak zorundasınız. Eksi dört yaptığınız zaman eksi dokuz, eksi dördün sağında olmaması gerekiyor. O yüzden ne olur? Bunların artı olması gerekiyor artık. Şimdi toplayalım bakın. on dokuz, otuz üç, kırk iki. kırk ikiden dört çıkardım otuz sekiz. beş daha çıkardım. Ne yaptı burada? otuz üç. otuz üçten de yedi çıkarttım. Ne oldu? yirmi altı. Yani burada yaptığım şey şu arkadaşlar. Bakın şu artıları topladım. Şu eksi olan kısmını da çıkarttım. Ne oldu sonucum benim? yirmi altı olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar burada adam önce ne yapmış? Tarlayı üç eşit parçaya bölmüş. Yani burada domates ekili alan tüm tarlanın ne kadarıdır? üçte birdir. bir bölü üç. Şimdi soğan ekili alanı bulalım. Bakın soğan eşittir. Bakın dikkat edin şimdi ne var burada? Tarlanın üçte birini tekrar adam beşe bölmüş ve bunun ikisini almış. Yani tarlanın üçte birinin beşte ikisini almam lazım. Yani tarlanın üçte birinin beşte ikisi ne yapılır arkadaşlar? Şu şekilde bulunur. Yani mesela yirminin beşte ikisi dediğimiz zaman yirmiyi beşe bölüp iki ile çarpmıyor muyuz? Ya da yirmiyi direkt olarak beşte iki ile çarpabiliyorduk. E şimdi bunu yaptığım zaman ne oldu? Bu iki bölü on beş. Soğanımızın tarladaki e, kesir bir değeri bu. Şimdi biber kısmını bulalım. Bakın biber nedir burada? bir bölü üçlük tarlanın yani bir bölü üçünün dörtte üçü biber. Yani bunun da dörtte üçü biber. Bakın bunlar sadeleşir. Ne oldu? Bu da dörtte bir olur. Şimdi bana diyor ki domates, soğan veya biber ekili alanlardan birisi aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Bunu kesire çevirelim. Ne olur bu? üç bölü dokuz. Sadeleştirirsem bir bölü üç. Bakın bu kime eşit? Domates eşit. Bak bu oldu. Şimdi on üç bölü sıfır on üçü bulalım. Devirli sayısını. on üç eksi bir bölü doksan yapar. Bu da on iki bölü doksan. altıya böldüm iki. altıya böldüm on beş. Bakın iki bölü on beş var. Niye? Soğanın e, alanı. yirmi beş bölü yüzü bulalım. Bu daha kolayıma gitti. Ben bakın yirmi beş bölü yüz. Sadeleştirirsem ne olur? dörtte bir. Bakın dörtte bir neresi? Biberin alanı. Bu da var ama bakın Ceyhan burada hiçbirinde çıkmaz. on dördüncü sorumuzda adam diyor ki bana şurada gördüğümüz dört tane sayı diyor şu kutuların içine sırayla yerleştirdiğimiz zaman aşağıdaki kesirlerden hangisi oluşmaz? Şimdi arkadaşlar biz şu seçenekleri bir kesir haline getirelim bakın. A şıkkı. Şuraya keseyim ben bunu. on iki bölü ondur. Bunu sadeleştirdiğimiz zaman altı bölü beş olur.
B şıkkına geçelim bakın. Bu on üçten bir çıktı. on iki, on iki bölü dokuzdur. Sadeleştirirsem ne olur? dört bölü üç. Burası dört bölü ondur. Sadeleştirirseniz ne olur? iki bölü beş olur. Burası nedir? Eksi yirmi beş bölü yüz. Yani ne olur? Eksi bir bölü dört olur. Bakın. Şimdi en başta burada cevap kesin bir kere Adana. Onu söyleyeyim ben ama biz Denizli'den başlayalım. Denizli niye olur? Eksi bir bölü dördü nereden bulabilirim? Bakın ben buraya iki yazdığım zaman, buraya eksi sekiz yazdığım zaman sadeleştirirseniz ne olur? Eksi bir bölü dört olur. Yani Denizli oldu. Bakın C şıkkına bakalım. C şıkkını nasıl oluşturabilirim? Şimdi C şıkkının olabilmesi için iki bölü beş diyor. Bakın ikiyi üstte yazarım. beşi alta yazarım şu şekilde. Zaten bu direkt bulundu. Bunda sıkıntı yok. Ee, başka neyi bulalım? Şu B şıkkını bulalım. B nasıl oluyor? Bu dört bölü üçtür arkadaşlar. E dört bölü üçü bulmak için bakın eksi sekizi buraya yazarım. Eksi altıyı buraya yazarım. E bunların eksinin eksiye bölümü nedir? Artıdır. sekizi ikiye böldüm dört, altıyı ikiye böldüm üç. Bakın dört bölü üç de buradan geldi. Ama Adana ne olur burada? Bulunamaz. on dördün cevabı ne olacak arkadaşlar? Adana olacak. Şimdi arkadaşlar on beşinci sorumuzda grafik bize şunu anlatıyor. Bakın yukarıya doğru olan grafik, yani ayakkabı demek ne demek ayakkabı? Gömlekten dört yüz fazlaymış. Pantolon da gömlekten iki yüz eksikmiş. Yani buradaki grafik bunu anlatıyor. Şimdi bana ne lazım burada? Gömlek fiyatı lazım. Bakın o da şurada yazıyor. Diyor ki bana dört tane gömleğe altı bin lira ödemiş. O zaman bir tane gömlek ne olur burada? altı bin bölü dört aldığım zaman ne oldu? bin beş yüz lira oldu. Şimdi arkadaşlar gömlek bin beş yüz liraysa benim bir ayakkabım ne olur? bin beş yüz artı dört yüzden ne olması lazım? bin dokuz yüz lira ayakkabı. E şimdi pantolon da neymiş? Gömlekten iki yüz az. Yani pantolon eşittir gömlek eksi iki yüz. Yani ne olacak bu da bin üç yüz. E diyor ki birer tane pantolon ve ayakkabı alan bir kişi kaç lira öder? Hemen ne yapıyorum? Pantolon ayakkabı parasıyla pantolon parasını topladığım zaman arkadaşlar ne olur burada? üç bin iki yüz olur. Yani neymiş cevabımız burada bizim? Denizli olacak. Şimdi arkadaşlar bu sorumuz daha önce bir denemede de çıkmıştı. Yani bu aslında çok zor değil, biraz dikkat gerektiriyor. Şimdi diyor ki doğru olan cevaplar artı yedi puan alacak. Artı yedi. Yanlış olanlardan ne olacak? Eksi beş puan silinecek ve boşlarda ne var? Puan yok. Şimdi cevap anahtarımız burası. Ali'nin verdiği cevaplar burası. Bakıyorum. Birinci soruya Ali Adana demiş. Cevap anahtarı Adana demiş. Evet, birinci sorumuz doğru. İkinci sorumuzda cevapta anahtar Adana. Ali de Adana demiş. Demek ki iki de doğru. Üçüncü sorumuzu Ali ne yapmış? Boş bırakmış. Bakın burada puan alamayacak. Dördüncü sorumuza Ali Denizli demiş. Bakın cevap anahtarı da Denizli. O zaman bu doğru. Beşinci sorumuza Ali Ceyhan demiş. Cevap anahtarı da Ceyhan dediği için nedir bu? Bu da doğru. Bakın şöyle.
Altıncı sorumuza Ali Adana demiş. Cevap anahtarı da Adana. Demek ki altıyı doğru yapmış. Bakın yedinci sorumuzda Ali'nin cevabı Bursa ama cevap Ceyhan olması gerekiyormuş. Bakın burada. O zaman bu sorumuz bizim yanlış. Sekizinci soruya bakıyorum. Ceyhan, Ceyhan doğru. Dokuzuncu soru Bursa, Bursa doğru. Onuncu soru nedir? Denizli, Denizli doğru. O zaman Ali'nin kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane doğrusu var. Arkadaşlar ne yapar Ali buradan? sekiz çarpı yediden elli altı puanı alır. Bir tane de yanlışı var Ali'nin. Yani bu elli altı şu eksi beş puan kaybedecek burada. O zaman ne oldu? Toplamda Ali elli bir puan almış olur. Yani cevabımız Adana olacak. Şimdi arkadaşlar bu da e, kolay bir soru. on yedinci sorumuz ama hatırı sayılır şekilde bir e, oyun var burada. Yani bir, birkaç çeşit e, sayı değiştirmek gerekecek. Mesela en kolay ben şuradan başlayayım. Şimdi diyor ki bana e, sıfır ile bir arası dört eşit parçaya bölünmüş. Bakın dört eşit parça, birincisi alınmış. Şimdi burada arkadaşlar normalde buranın dörtte bir olması lazım. Demek ki denk kesir oluşturmuşlar. Yani bunu genişletmişler. Paydanın sekiz olması için bunu iki ile çarparım ama paydayı neyle çarparsanız payda aynısıyla çarpmak zorundasınız. Yani bu nedir bunun dengi? iki bölü sekiz. Yani bir bölü dört yerine iki bölü sekiz yazmış adam. Denk olan kesrini yazmış. Hani bunda bir sakınca yok. İkisi de aynı değeri gösterir bize. O zaman C yerine kaç gelmiş? Bakın iki gelmiş. Şimdi devam ediyorum. Normal şartlarda sıfır ile eksi bir arasını üçe böldüğüne göre ne olacak? üçte bir olması lazım normalde. Eksi üçte bir. E, hayır pardon özür diliyorum. E, negatif sayılar neydi? Soldan e, sağdan sola, yani sıfırdan sola doğru gidiliyordu. O zaman burada bakıyorum bir, iki tane gelmiş. Burası iki, eksi iki. Burada üç olduğu için B yerine ne olması lazım? Eksi iki. Yani burada genişletme falan yazmamış. Normal kesrin kendisini yazmış. O zaman B burada eksi ikidir. Şimdi A'yı bulalım arkadaşlar. Normal şartlarda bu kesrin yeri bakın nedir? Eksi bir tam. Eksi bir tam. Kaça bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beşe bölünmüş. dörde alınmış. Bakın beşte dört. Bunu bileşik kesre çevirirsem ne olur? Eksi dokuz bölü beş. Şimdi bakın eksi dokuz bölü beşi bu adam ne yapmış? Şunu on sekize çevirmiş. Demek ki burayı iki ile genişletmiş. O zaman burayı da iki ile genişletirsem ne olur bu? on. Burası on sekiz. Yani benim A sayım kaçmış arkadaşlar? onmuş. Şimdi toplayalım. on artı B'yi yazıyorum. Eksi iki artı artı iki. Bakın bu ikisi ne olur? Birbirini nötrler. Yani sıfır olur. Geriye ne kalır? Sadece on kalır. Yani on yedinin cevabı Ceyhan olacak.
Şimdi on sekizinci sorumuzda şöyle bir durum var. Bakın arkadaşlar burada yine söylüyorum. Bakın şu örneğe çok dikkat edin. Yani örnek bize çok şey anlatıyor. Bakın burada sol tarafında bir, sağ tarafında üç olacak şekilde dört santimetrelik bir çubuğu kesmiş. Yani kesrin payının ve paydasının toplamı neyi veriyor bana? Çubuğun uzunluğunu. Şu durumdayken diyor bir bölü üç olabilir veya üç bölü bir de olabilir diyor. Yani pay ve payda şu iki parçadan elde ediyor. Şimdi diyor ki buna göre sıfır virgül elli üç olan ondalık gösterimi elde edilen çubuğun santimetresinde uzunluğu hangisi olabilir? Yani pay ve paydayı bulmam lazım arkadaşlar. sıfır virgül elli üç devirli ondalık sayısını rasyonel sayıya çevireyim. Sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkarıyorum. Virgülden sonraki devreden basamak sayısı kadar dokuz, virgülden sonraki devretmeyen basamak sayısı kadar sıfır ekledim. Ne oldu o zaman bu? kırk sekiz bölü doksan. Arkadaşlar bakıyorum bununla alakalı bir seçenek yok. Sadeleştirelim. Bakın ikisini de on altı ile sadeleştiriyorum. on altı ile. O zaman burada ne kalır? üç. E, pardon altı ile mi oluyor? Evet altı ile. altı ile sadeleştiririm. Burada sekiz kalır. Burada da on beş kalır. Demek ki bu çubuk kesildiğinde arkadaşlar şöyle olmuş. Bir tarafı sekiz, bir tarafı on beş santim kalmış. O zaman ne olacak? Bunların toplamı yirmi üç santim olacak benim çubuğumun boyu. on dokuzuncu sorumuzda da adam kartlar üzerine bazı rasyonel sayıları yazmış. Diyor ki bu rasyonel sayıları bir sayı doğrusu üzerinde hangi tam sayılar arasında olduğunu gösterilecektir diyor. E buna göre sayı doğrusu hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar bunların biz hangi tam sayılar arasında olduğunu bir bulalım. Bakın şundan bahsettik. Bir rasyonel sayı kendi tamıyla bir sonraki tam arasındadır. Yani iki tam üç bölü beş demek. Şuraya yazayım bakın. Bu nedir? iki ile üç arasındadır. Benzer şekilde diğerlerini düşünebiliriz. Bakın. Şimdi buraya gelelim. Eksinin eksiye bölüm bir kere artıdır. Bunları artı olarak göreceğim. Nedir bu? iki tam bir bölü dört. O zaman bu nedir? iki ile üç arasında. Bakın iki üç arasında. Bu bir kenarda dursun. yedi bölü on beş basit kesir, yani sıfır tam olduğu için sıfır ile bir arasındadır. Yani kendi tamıyla bir sonraki tam arasında. Bu adam artıya çevirdim. Eksinin eksiye bölümü artıdır. bir tam bir bölü beş. Yani bu nedir? bir ile iki arasında. Şu adam eksi bir ile sıfır arasındadır. Yani basit kesir olduğu için eksi bir ve negatif olduğu için eksi bir ile sıfır arasındadır. Bu adam eksinin eksiye bölümü artıdır. bir tam yedi ile beştir. Yani bu adam bir ile iki arasındadır. Bu adam da nedir arkadaşlar? Eksi bir bölü iki olur sadeleştirirsem. Yine sıfır ile eksi bir arasındadır bu adam. Eksi bir arasında.
Şimdi bakıyorum ne olması lazım? sıfır ile eksi bir arasında bir, iki tane sayı olması lazım. Bakıyorum sıfır ile eksi bir arasında iki. Bakın burada üç tane sayı var. Bu gitti. Geri kalan iki. Yani sadece Bursa'yı eleyebildim. Şimdi bir ile iki arasında bakın bir, iki, iki tane sayı olması lazım. bir ile iki arasında. bir ile iki arasında bakıyorum. Burada iki sayı var. Burada bir sayı var. Zaten bunu elemiştim. Bakın burada da bir sayı var. Yani Denizli de gitti. iki ile üç arasında bir tane sayı olması lazım. iki ile üç arasında bir tane sayı var. Ve bu sayı iki tam dörtte bir. Yani iki tam dörtte iki olsa tam yarım olur. iki tam dörtte bir nedir? Yarımdan az olması lazım. Yani sola yakın olması lazım. Ee, bakıyorum zaten buna gerek de kalmadı arkadaşlar. Bursa'yı elemiştim ben. iki ile üç arasında bir tane sayı olmalıydı ama C şıkkında sayı yok. O zaman benim cevabım ne olacak burada? Adana olması gerekiyor. yirmi ve sonuncu sorumuzda bir ayna koymuşlar. İşte bu topun olduğu noktayla görüntüsünü oluşturacağı noktanın çarpımı bunların toplamından büyük olur diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere ben hemen çarpımın büyük olacağını duyunca şunu söyleyebilirim. Bunun ya ikisi de eksi olacak ya ikisi de artı olması lazım ama genelde ikisi de eksi olması daha güzel olur. Niye? Çünkü eksilerin toplamı yine eksidir ama eksilerin çarpımı artıdır. Yani ne olur? İkisi de eksi olduğu zaman garanti olarak çarpımları toplamından büyük olur. Bakın ben hiç diğerleriyle uğraşmak istemiyorum. Topun kendisi eksi birde. Aynaya uzaklık kaç? bir iki birim. iki birim ötede görüntüsü olması lazım. Yani şurada olması lazım görüntüsü. Topun olduğu nokta eksi bir. Görüntüsünün olduğu nokta kaç? Eksi beş. Bunların toplamı ne yaptı? Eksi altı. Peki eksi bir ile eksi beşin çarpımı ne olur arkadaşlar? Artı altı. Bakın ne oldu? Çarpımı toplamından büyük oldu. Yani ne olacak burada cevabım direkt olarak Ceyhan olacak.